Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir ödeme kanıtı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süre önce e, REAPİT Token arkadaşlar katılmıştık. Burada da ben videosunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Bakın e, burada REAPİT Token e, kayıt ol iki yüz token kazan şeklinde e, paylaşmıştık arkadaşlar. Ne zaman? Bir hafta falan olmuş arkadaşlar. Şimdi birazdan bunun ödeme kanıtını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tabi ama ondan önce e, şimdi bazı arkadaşlar e, bu tokenler işte airdroplar hakkında e, işte Trebit yattı mı veya işte şu ödeme yapacak mı e, veya şu şöyle mi falan gibi sorular soruyorlar. Arkadaşlar bazı videolarımda bunu açıkladım. Yani airdrop olaylarını e, biraz şey gibi düşünebilirsiniz. E, genelde airdrop'ta şu ana kadar gördüğüm benim en sağlam LATOKEN oldu arkadaşlar. Onun dışında kaynaklardan arkadaşlar yani biz paylaşıyoruz ama şöyle bir durum olabiliyor. Yani kotanın dışında kalınabiliyor. Bunlar e, yani e, verdikleri sözde durmayabiliyorlar. Kimisi ödemesini yapabiliyor. Yani e, benim paylaştığım videolarda zaten e, kanalımı incelerseniz e, ödeme kanıtı videoları da var arkadaşlar. Yani airdrop olayını bir çekiliş gibi düşünebilirsiniz ama arkadaşlar adamlar yani size yüzde yüz ödeme yapacağız şeklinde söz vermiyorlar. E, katılıyorsunuz. Artık bunların e, dağıtım şekli olsun, e, işte kotalarının ne kadar olduğu olsun, e, sağlam mı oldukları e, konusunda da çok hani ayrıntılı bilgiye e, ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bunun hakkında zaten bilgi vermiyorlar. Ama işte borsalarda listeleniyorlar. İşte ödeyeceğiz diyorlar. E, kimisi ödüyor, kimisi scam çıkabiliyor arkadaşlar. Ama elimden geldiğince de sizlerle yani en sağlam airdropları bulup paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, yani bu biraz sabır meselesi arkadaşlar. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Ee, bir airdrop'a katıldınız. Yani tam anlamıyla yüzde yüz hani e, nasıl söyleyeyim e, bir beklenti içine girmemek gerekiyor. Nasıl düşünmek gerekiyor? Ya ben buna katılırım. E, önümüzdeki günlerde ya bir şey kaybedecek bir şey yok zaten. İleriye yönelik e, kimisi atıyorum on beş günlük, kimisi bir aylık oluyor, kimisi iki ay ileri tarihte ödeyeceklerini taahhüt ediyorlar mesela. E, o şekilde arkadaşlar yani ileriye dönük e, bir yatırım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, bu REAP, e, bakın bu REAP token'in LATOKEN'deki hesabımda size e, ödeme kanıtını göstereyim. Bakın şimdi tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben L C X'e katıldım. E, Firecoin'e katıldım. Bakın bu BATorrent var. En sonda REAPİT Token arkadaşlar. Yani arkadaşlar LATOKEN deyip geçmeyin. LATOKEN'in şu anda e, dünya genelinde e, dört yüz e, küsür beş yüz milyon dolarlık bir e, hacmi olan bir borsa arkadaşlar. Hani e, genelde bu tür hani tokenler olsun, e, bunların kampanyalarını falan da paylaşıyorlar. E, önümüzdeki günlerde de inşallah arkadaşlar kanalımızda LATOKEN'in e, şeylerini, e, airdroplarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama arkadaşlar kanalda görür görmez e, hiç kaçırmayın. Direkt e, hani girin, katılmanızı tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar L C X mesela altı L C X verdi. Şu anda kırk altı sent. E, Firecoin. E, bakın burada dört yüz bin Firecoin verdi. Ya ilk verdiğinde bu elli bir sent falandı. Bakın şu anda bir nokta on üç dolar oldu. E, BATorrent yani BAToken diyelim. Mesela şu anda dokuz yüz B A bir nokta kırk sekiz dolar arkadaşlar. Ama arkadaşlar biliyorsunuz yani Bitcoin'i bilen arkadaşlar bilir, Ethereum'u, e, diğer tokenleri biliyorsunuz. Bir anda nasıl yükseldiklerini e, hani bunu bilenler biliyor. Atıyorum bakın şu dokuz yüz e, B A token, yani her yani bir B A token bir dolar olsa arkadaşlar burası ne olur? dokuz yüz dolar olur arkadaşlar. Yani bir kumbara gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani hemen işte e, geldi elime bozdurayım çevireyim diye. Ya tabi o sizin kendi tercihinde kalmış. Bakın REAPİT Token işte burada e, bakın şu anda dokuz yüz elli REAP Token arkadaşlar. on iki nokta yedi sıfır yedi sent. E, bu demin yarım saat önce falan on üç küsür dolardı. Tabi borsada şu anda hani e, iniş çıkışı olduğu için bu fiyatlar değişiyor. Aynı şey bu REAP Token için de geçerli arkadaşlar. Mesela e, bir REAP Token, e, REAPIT yani e, bir dolar olsa ne olur? Burası en düşük yani dokuz yüz elli dolar olur arkadaşlar. Yani bir REAP Token elli sent olsa e, ne olur arkadaşlar? dokuz yüz, dört yüz elli, dört yüz yetmiş beş. O şekilde artışları var arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, LATOKEN'den hani bu airdrop'lara katılıp e, siz de böyle hesabınıza e, tokenleri almak istiyorsanız öncelikle LATOKEN'de bir hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesabı oluşturduktan sonra normal kişisel bilgilerinizi girdikten sonra ayrıca bir de e, K Y C iki doğrulaması yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu sağ üst kısma bakın şöyle tıklıyoruz. E, şurada arkadaşlar e, profil kısmından e, K Y C iki doğrulamanızı gönderebilirsiniz. E, pek bir şey istemiyorlar arkadaşlar. Ehliyet fotoğrafı falan istiyorlar. E, birkaç işte kimlik bilgisi fotoğrafları falan.
Yani çok ayrıntılı, e, yani birçok borsa istenen şeyler arkadaşlar zaten. Ben açıklama kısmına arkadaşlar e, LATOKEN linkini bırakacağım. Yani buradan kazanmak istiyorsanız kayıt olup e, K Y C iki doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Eğer ki derseniz ben bilgisayardan takılmıyorum, telefondan takılıyorum derseniz LATOKEN'in uygulamasını arkadaşlar e, telefonunuza indirip e, o şekilde de e, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmına ben link bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın e, size e, LATOKEN'deki e, en son bakın buraya REAPİT'i gösterdim arkadaşlar. Siz de katılıp e, ilerleyen zamanlarda yine kanalımızda arkadaşlar elimizden geldiği kadar e, güzel kazanç videoları paylaşmaya devam etmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.